O dönemde biz üniversiteye başörtülü devam ettiğimiz için mahkemeler tarafından suçlu bulunduk. Yani adalet de beni suçlu bulduktan sonra ben eğitimime devam edemedim, bıraktım. Başı, başımı açarak devam etmenin onur kırıcı bir şeydi. Bir Müslüman olarak bunun kendi ülkemde hakkım olduğunu düşündük ve yani eğitimime devam edemedim. Sonrasında yani bütün arkadaşlarım, sınıf arkadaşlarım, çevremdeki bütün tanıdıklarım, yakınlarım, herkes eğitimine devam ederken maalesef bizler on yıl boyunca bu yasakla yaşadık. Türkiye genelinde birçok bayan bunu yaşadı. Üniversite öğrencileri olarak anlatacak olursak, kimi fırsatını bulabildi, öyle bir imkan bulabildi, yurt dışına gitti. Kimi benim gibi belki hani zorladı ama devam edemedi, evine geri döndü. Ve bazı arkadaşlarımız da mecburen normal bir şekilde baktı ki süreçte yasak devam edecek, başını açıp devam etmek zorunda kaldı. Yani bunlar gerçekten kimse bunu isteyerek yapmadı. Çok zor, yani anlatırken benim ağlamadan anlatmaya baş, yeni yeni başladım. Yani bunları gerçekten anlatamazdım bile eskiden ama şu anda yeni yeni biraz daha böyle e, ağlamadan anlatmaya başladığım sürece girdim. Yani gerçekten çok üzücü, böyle kelimelerle ifade edilemeyecek bir şekilde. E, çünkü idealleriniz var, hedefleriniz var, gençsiniz. Yani birden dalınız, kanadınız kırılmış bir e, şeye dönüyorsunuz. Ve sonrasında gerçekten çok kolay gelebilir ama on yıl boyunca resmi hiçbir yere başvuramayacak bir halde bir yaşam bizim için başladı.